Yönetmenliğini ve senaristliğini Tunuslu yönetmen Kaouther Ben Hania'nın üstlendiği Hind Rajab'ın Sesi filmi Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gösterildi. Filmi izleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda duygularını dile getirdi. Emine Erdoğan, Gazze'de acımasızca hayattan koparılan 6 yaşındaki Hind Rajab'ın sesi, tüm dünyanın duyduğu ama kimsenin cevaplamadığı bir imdat çığlığıydı. O çığlığın karanlıkta kaybolmasına izin vermeyen, vicdanları uyandıran, hafızaları diri tutan Hind Rajab'ın Sesi filmini boğazımızda düğümlenen bir acıyla izledik. Yavrumuzu ve şehit düşen tüm Filistinli kardeşlerimizi rahmetle anıyorum ifadelerini kullandı.
Rekoru biz kıracağız.
6 yaşındaki Filistinli Hind Rajab'ın 29 Ocak 2024'te Gazze'de İsrail'in saldırısı sırasında araçta sıkışıp kalarak hayatını kaybedişini anlatan filmde Hind Rajab'ın olay günü Filistin Kızılay'ıyla yaptığı telefon görüşmelerinin orijinal ses kayıtları kullanılıyor.
Rekoru biz kıracağız.